Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Kendini yorma Musti. Gençliğin hiti Fusti, Fusti.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
0212 416 2 416.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha?
Bugün açıklıyorum.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmını damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak, afiyetle yiyeceksin.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı Hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Yağ varmış. Hacının şalgamı. İçen bilir.
Merhaba arkadaş. Kapıgeç'i kadar gidiyorsun. Götürüvereceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapıgeç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun beni?
Ay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İncir var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürüvereceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
İşine gelirse amcam.
Ganeri herif. Sanki babasının tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle. Kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Ege Bal, Ege Bal.
Al, al, al. Ege Bal, Ege Bal.
Al, al, al.
Gerçek arı, gerçek bal. Ege Bal. Arı vız vız vız.
Arı vız vız vız.
Ege Bal yiyiniz. Gerçek arı.